Sanayi tipi nem alma cihazımız. Genelde halıcıların ve büyük depoların, eczane depolarının tercih ettiği bir makinedir. Bu makine yirmi dört saatte otuz sekiz litre suya kadar su çekmektedir neme göre, ortam nemine göre. İki damacana su çeker bu makine. Bu makinemizin hava filtresi buradadır. Bu petek buzlanır, ıslanır. Havayı çeker buradan, pis havayı, kokulu havayı, nemli ortamı buradan çıkar, burada tutar. Burada buzlanır, aşağıya su olarak buradan tankından verir. Bak, suyu gördünüz. Hemen su akmaya başlıyor, görüyorsunuz. Buraya bir hortum bağlayıp da e, herhangi bir tahliye de verebilirsiniz. Bu, bu makinamızda bu şekilde sanayide çalışan ortamlar için çok ideal bir makinedir. Tekerleklidir. Kullanımı kolaydır. Taşıması kolaydır. Aynı zamanda şu şekilde elle sağa sola taşıyabilirsiniz. Şu makinemiz yine Toyotex'in aynı zamanda çok güzel bir makinesidir. Şu an çalışıyor. Sessiz ev tipi güzel bir makinedir. Bu makinamızda gördüğünüz gibi filtresi. Burada su tankı vardır. Zaten suyunu toplamış görüyorsunuz. iki dakika oldu. Hemen suyunu topladı. Bu makinemiz de bu şekilde güzel bir makinedir. Bunun da filtresi yine buradadır. Gördüğünüz gibi nemli havayı buradan çeker. Burada haznesini toplar. Su, su olarak buzlanır. Su olarak tankına verir. Tankından nemi topluyor. Ve havasını da oradan pis havayı emer. Buradan sıcak hava olarak temizleyerek temiz havayı içeri verir. Bu makinenin özelliği budur. Bu Toyotex'in çok tutan bir makinesidir. Toyotex. Tertemiz sıfır ayarında makine görüyorsunuz. Evet, bu böyle çalışsın bu. Şu makinamızda yine sanayi tipi.